Son Cumhurbaşkanı olabilirsin ama bu ilk Cumhurbaşkanının bu milletin gönlündeki yerini sarsamaz. Aklını başına topla. Ve yapmış olduğun atama. Nisan ayında çıktım burada gösterdim. Dedim ki böyle bir atama olmaz. Atatürk'ün emaneti Türk Tarih Kurumu'na Atatürk düşmanını inadına atadığı kişi on beş Temmuz'da basında yer alan beyanını verdi. Ve on dört Temmuz'da konuştu, on beş Temmuz'da hepimiz okuduk. Diyor ki darbe girişiminde bulunanlardan nedamet getirenleri affedelim dedi. Çok hızlı karar verebilenler on beş Temmuz gününde yapılmış bu manidar açıklamaya bir haftadır sustular. Ağız ucuyla konuştular. Nihayet bugün yedinci gününde kurumun başkanı istifa ediyor. Süleyman Soylu'ya göre becerikliymiş. Hiç olmazsa bu istifa etmeyi başardı. Bir hafta debelendi, başardı. Süleyman Soylu istifayı da başaramadı. Tek adam rejiminde. Ancak bu kişinin atamasından nedamet getiren biri varsa o çıksın bir konuşsun. Biz Atatürk düşmanını Atatürk'ün kurumuna atarken bunu kasten yapıyorsunuz, liyakate bakmıyorsunuz dedik. İşte sizin liyakat kriterinize göre darbecileri affedelim diyen adamı atadınız, başınıza nasıl bela oldu? Yaptıkları bütün atamalar benzerdir. Daha bu ay yirmi dokuz hakim savcı FETÖ'cülükten görevden alındı. on dokuzunu on beş Temmuz'dan sonra işe başlattılar. on beş Temmuz'dan sonra bile FETÖ'cüleri hakim savcı yapabilen bir saray aklı, bir OHAL aklıyla karşı karşıyayız. Olağanüstü halde değiştirilen anayasa, olağanüstü hal yetkileriyle kuşatılmış bir iktidar ve o günlerde biz çok iyi yaparız, temizleriz diyorlar. FETÖ'cüyü ayırıp yerine FETÖ'cüyü oturtuyorlar. Anlayış ortada. Erimekte olan Cumhur İttifakı erime sebeplerini çözme, erime sebeplerini bulma, buna tedbirler alma. Yani çok basitçe demokrasiye sarılma, özgürlüklere sarılma, basın özgürlüğünü arttırma, önündeki engelleri ortadan kaldırma gibi çareler bulacağına maalesef kendileri açısından sonuç benim için sıkıntılı değil ama Türkiye açısından da çok sıkıntılı bir süreci sürdürüyorlar. Bakıyorlar ve diyorlar ki biz kaybediyoruz. Kaybetme sebebimiz bize eleştirenler ve bu eleştirilerin yaygınlaşmasıdır. Oysa ki eleştiri aldıkları ana alanı çözmeleri gerekir. Oy, ama onlar şöyle düşünüyorlar. Eğer biz Halk T V, Tele biri, K R T'yi susturabilirsek, biz muhalif gazeteleri, Cumhuriyeti, Bir Günü, Evrensel'i, Yeni Çağ'ı, Sözcü'yü baskılayabilirsek, Onları susturabilirsek eleştiriler yayılmaz ve böylece oyumuz düşmez. Böyle bir yanlış düşünce içindeler. Aynı düşünce onlara biz baroları da susturmalıyız dedirtti. Aynı düşünce onlara gazeteleri susturduk, televizyonları susturduk ama sosyal medya ne olacak? Hakikatin seçmene ulaşmasına engel olmak için böyle bir yola da ihtiyacımız var diye yönlendirdi ve şu anda sosyal medyayı susturma, sansürleme ve kendilerini Cumhurbaşkanı konuşurken eleştiren, yorumları kapattıklarında dislike ederek yerin dibine batıran Z kuşağının kendilerini eleştirecekleri, kendi içlerinde örgütlenecekleri, seçimde hesap soracakları ve iletişim kuracakları ağları bir şekilde yavaşlatmak, kapatmak, susturmak, hatta belki gençlerin çok kullandığı bu mecraları Türkiye'yi terk etmeye zorlamak gibi Türkiye'yi Kuzey Kore'ye çevirecek, Türkiye'yi Çin'e benzetecek uygulamaları dayatma noktasına geldiler. Ama bunu yaparken kendilerince pozitif örnek bulmuşlar. O örnek Almanya. Diyorlar ki Almanya bir takım kısıtlamalar getirdi, temsilci bulundurma zorunlulukları getirdi ve bunlar Almanya'da var, Türkiye'de de olsun. Öncelikle şunu söyleyelim. Keşke Almanya'da olan her şey Türkiye'de de olsa da en son bu düzenleme kalsa da bunu da Almanya'dan alsanız. Almanya'daki kuvvetler ayrılığı, Almanya'daki mahkemelerin bağımsızlığı, emir almazlığı, hukukun üstünlüğü, o endeksteki Almanya'nın yeri Türkiye'de olsa da bir bu kalsa, her kuşu tuttuğunuz bir leylek mi kaldı Almanya'dan getirmedik. Şimdi bir örnek bulmuşlar ve Almanya üzerinden Türkiye'ye bunu dayatıyorlar. Almanya sosyal medya kanununu iki yıl tartıştı. Siz iki gün bile tartışmadan geçirelim diyorsunuz. Almanya'nın toplumsal mütabakat çıpası neonaziliktir. Geçmişlerinde büyük bir katliam vardır. Yakın geçmişlerinde bile engel olamadıkları bazı neonazi grupların Müslümanların evlerine, ibadethanelerine saldırıları vardır. Yahudilere saldırıları vardır. Almanya'nın toplumsal mütabakatı neonazilerin bazı paylaşımlarına, bazı örgütlenmelerine, hedef göstermelerine karşı toplumsal mütabakatla sert tutumdur. Almanya'nın neonazilere karşı oluşturduğu mütabakatı Türkiye'de tüm muhalefete karşı araçsallaştırmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Milletimiz bilsin ki mahkeme Almanya'da bütün yetki bağımsız mahkemelerdedir. Oysa Türkiye'de, oysa Türkiye'de erişim engel yetkisi sadece yargı organına verilmemiş, bunun yanında B T K'ya, Sağlık Bakanlığı'na, S P K'ya, Milli Piyango'ya, Spor Toto'ya, Türkiye Jokey Kulübü'ne, RTÜK'e ve Diyanet'e de verilmiştir. Yani Almanya'da bağımsız yargının verdiği kararı uygulamak zorundadır şirketler. Türkiye'de Diyanet, RTÜK, Jokey Kulübü erişim engeli kararı verecek. Firmalar da bunu yirmi dört ya da kırk sekiz saat içinde suçun türüne göre bu kararı uygulayacak, olmazsa müeyyide olacak. Almanya-Türkiye karşılaştırması tamamen birbirinden bağımsız, tamamen ilgisiz, tamamen erişim engel yetkisinin bağımsız yargı, öbür tarafta başındaki kişileri tek adamın atadığı kurumlar. O yüzden kimse bu kandırmacayı, bu aldatmacayı gerçek gibi görmesin. Almanya'nın iki yılda tartıştığı kanunu iki günde tartışmadan geçirelim diyenlere aklınızı başına alı, başınıza alın. Bunu yapmayın. Bundan kimseye fayda yok, ülkeye de yok ama size de yok diye hatırlatmak borcumuzdur. Ancak bunu siyasilerin bugün içinde bulundukları tutarsızlıkların ifşasından kurtulma, geçmişte yaptıkları ve bu ülkeye ağır bedeller ödetmiş açıklamalarından, atamalarından, ilişkilerinden kendilerini aklama paklama. Milliyetçi Hareket Partisi için sarayda oturan ve şimdi iltifat ettiklerine geçmişteki hakaretlerinden kurtulma ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nin millete verdiği sözleri unutma, unutturma, temizleme olarak görecek. Ve AK Parti için ellerini FETÖ kirinden, pasından, kanından kurtarmak için bir deterjan, bir sabun olarak, aklama paklama olarak görülecek unutulma hakkının siyasiler açısından kullanılmasının milletin aklıyla alay etmek olacağını düşünüyoruz. Üzerinde tam bir toplumsal mütabakat olmazsa unutulma hakkı kolektif hafızamıza da zarar verecektir. Bu siyasilerin en az yararlanması gereken, sadece bir vatandaş kadar basit, bir vatandaş kadar yalın şekilde bu haklardan yararlanması gereken bir haktır. Geçmiş siyasi geçmişlerini siyaseten temize çekmek, kendilerine toplum vicdanında açamadıkları beyaz sayfayı internet üzerinden, arama motorları üzerinden açtırmaya çalışmak tamamen kurnazlıktır. Vatandaş bunu görür. Vatandaşa verilmesi gereken hakkı siyasilerin kendisi için tarif etmelerini kabul etmemiz asla ve asla mümkün değildir. Bugün akşam yine Trolleri harekete geçirsin diye Fahrettin Altun. Hani ben seni ne gün eleştirirsem akşamleyin Polonya'dan, akşamleyin Sırbistan'dan, akşamleyin eski Doğu Bloku ülkelerinden paralı motorlarla Özgür Özel aleyhinde tweetler başlatıp da robot hesaplardan beni sosyal medyada birinci sıraya çıkarıyorsun ya, özlemişsindir yine çıkar diye söylüyorum.